Arkadaşlar hoş geldiniz. İstanbul'dan Alanya'ya taşındım. Ama taşındığım evde banyoda çamaşır makinesi yeri yoktu arkadaşlar. Tesisat yoktu. Mutfağı kurmuşlar. Benim de beyaz eşyam retro bordo serisiydi. Göstereyim. İşte şöyle bir şey, buzdolabı. İçi bordo değil ama. Şöyle bir bulaşık makinesi, retro serisi yine. Çay, kahve, şeker kavanozları bordo. Şurada ekmek kızartma makinesi var arkadaşlar, bordo. Filtre kahve makinesi bordo. O da yine aynı, aynı seriden. Bunlar bir takım aslında benim için. Çamaşır makinesi de griydi benim. Eski bir griydi. Şimdi hem bordo renge boyayacağım hem de retro bir hava vereceğim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Hadi gelin. Gittim metal boya aldım arkadaşlar boyacıdan. Üçte bir oranında suyla karıştırdım arkadaşlar. Bunu istediğimiz gibi bütün metal yüzeyleri sürebileceğiz. Hatta ben ne yapacağım? Hatta ben ne yapacağım arkadaşlar? Şu arkamda gördüğünüz lambaderin kafasında bordo renge boyayacağım. Çünkü altında bordo şahane bir kanepem var. <laughs> Bordoyu seviyoruz. İyi gidiyoruz, iyi. Bakın biraz retro görünümü verdim arkadaşlar. Buralara bulaşmış lan. İğrenç. Neyse sileriz onu ya, sıkıntı yok. Sıkıntı ne? <laughs> Şimdi lambader yapıyoruz. İşte son hali bu arkadaşlar. Biraz kırmızı oldu ama ne yapayım, bu benlik bir şey değil yani. Boyacı yanlış boya vermiş galiba. Yine de güzel durdu bence ya. Kırmızı yakıştı yani. <laughs> Seksi. <laughs> Ama güzel oldu ha. Bak bak. Aslan gibi, canavar gibi retro <laughs> çamaşır makinesi arkadaşlar. Oh. <laughs> Bak şimdi. Oh mis.